Ben ağzımda hala ilaç var. Onu ağzıma soktum.
Ah, öyle mi? Nereden içtin sen o ilacı?
Burada bir sürü şey, ilaç var ya, onları da yutacağım.
Aa, hangi ilaç canım?
Bunlar ilaçlar.
Ha, hmm, anladım. Aferin çocuğuma.
Şunu içine atalım.
No, içine atılır mı hiç? Aa, yavaş iç. O kadar doldurma ağzını anneciğim. O kadar doldurur musun?
Aferin, bitiriyor neredeyse bardağı.
Evet, evet neredeyse.
Bardağı neredeyse bitiriyor. Öbürünü bitirdi zaten.
Evet, evet bir bardak bitirdik. Şimdi diğerinde sıra. O da bitiyor babaannesi.
O da hangisi bitiyor?
Bu da bitiyor. Babasının suyunu da bitirdi. Bravo. Good job Deniz. Good job.
Babası su içmiyor mu?
Babası içmedi.
Tekrar koyayım mı bir tane daha?
İster misin Selçuk? Yok yok, Deniz'e mi? Yok anne, yok. Çok olur üst üste.
Biraz. Yok yok, baba için koyayım diyorum.
Ha, üst üste içmesin.
Şimdi o suyunu.
Hayır canım. Aa, o kadar sıkışırsın Denizciğim, hemen tuvalete tuvalete sıkışırsın.
Şimdi kabak tatlısı vereyim size birazcık.
Yok anneciğim, ben çok yedim, sağ olun. Selçuk sen yiyeceksen.
Ya ben düşündüm ki ne yapayım diye, ondan sonra şey mi yapayım diye, sütlaç mı yapayım diye, yoksa şey mi yapayım diye.
Hı hı. Hiçbirine bu kadar çok zaten yapmışsınız. Anneciğim hiç gerek yok tatlı. Ellerinize sağlık.
Bu sizi pide sıkıyor mu sizi?
Yorulmuşsunuz.
Pide yapmayayım bir daha.
Yok canım, estağfurullah. Bir de zor bir iş bir de yani. Deniz gel.
Böyle video çekiyorum. <laughs> Göndereceğim size.
Gel pantoflarını giyelim. Gel. Gel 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 gel.
Burada anı olsun diye.
Gel.
Şimdi bana çabuk tuvalete gidelim sonra.
Tamam gel pantoflarımızı giyelim öyle gidelim. Gel canım. Gel bakalım.
Deniz sen ne anlatıyorsun?
Elimizi yıkayacağız değil mi?
Evet evet elimizi yıkayacağız. Gel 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 gel. Koş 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 koş.
Ayakkabı senin diyeceğim.
Öbürü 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 öbürü.
<laughs> Donk.
Diğer ayağı.
Düştü.
Hı hı.
Dok. Yere. Adam adam.